Buradaki dostlarımızın şehidi olmayanı azdır. Namusumuz için, dinimiz için, bayrağımız için, huzurumuz için, çoluk ve çocuğumuzun geleceği için, birliğimiz ve beraberliğimiz için fedai can edenler sayesinde bugün gecenin bir saatinden bir saatine bir yere gidebiliyoruz. Yaşı büyük olanlar çok acılar çektiler. Çok sıkıntılar çektiler. Yitikleri oldu. Bir tek tesellimiz var. Bu kardeşlerimize kurdukları kalleş pusu gibi bu ülkeye de, bu devlete de, bu milletin birliğine de pusu kurdular. Ama muvaffak olamadılar. Hepinize minnettarız. Birliğimize olan sadakatten, kardeşlik hukukumuza olan sadakatten, devletimize ve milletimize olan sadakatten bir milim sapmadınız. Hakkari bizim memleketimizin en çok şehit veren ilidir. Yurt içerisinde bugün eğer Doğu ve Güneydoğu'da ve ülkemizin başka bölgelerinde bir huzur varsa biz burada şehit olan kardeşlerimize borçluyuz. Bizim onlara borcumuz var. Bizim burada yaşayıp da bugün bu huzurun teminini sağlamak için sabreden, metanet içerisinde bulunan, vakar içerisinde bulunan sizlere de borcumuz var. Biz bunun farkındayız. Yine tek tesellimiz o inci tanesi ayette belirttiği gibi onlar diridirler, siz onları ölü zannedersiniz. Şehitlerimiz şu anda bizim yanımızdadır. Ailelerine acı düşmüştür. Evlatlarına, babalarına, eşlerine, çocuklarına, yakınlarına, dostlarına ve akrabalarına, tanıyanlarına ve isimlerine. Milletimize acı düşmüştür. Biz onların yerini alamayız.
Ama onlar milletimizin evladı. Ölümlerin güzeli olur mu? Bize çocukken öyle öğrettiler. İki şeye imrendirdiler. Güzel ölüm ve şehadet. Allah keşke bize de nasip etsin. Ama bir nasip meselesidir. Birincisi onlar bu memleket ve bu ülke için sınırımızın ötesinde bu ülkeye kötü niyet besleyenlere fırsat tanımamak için fedai can ettiler. Aileleri için elbet büyük acıdır. Ancak şunu söylemem gerekir. Biz bundan 100 yıl önce bizim birliğimiz için kurtuluş mücadelemizde şehit olanlara minnettar olduğumuz, onların torunları da madalyalarını göğüslerine takarak dedelerinin yaptığı bu kahramanlıkla övünerek ve onları her tarafta anlatarak varlıklarını devam ettirdiğini biliyoruz. Bilmenizi isterim. 100 yıl sonra bu coğrafyada bu şehitlerimizin torunları diyecekler ki dedelerimiz birliğimizden taviz vermedi. Onların madalyaları bizim en şerefli nişanemiz, bizim emanetimizdir. Bizim onlara karşı mahcubiyetimiz, onların bize bıraktığı emanetleri taşıyamamak olur. Allah muhafaza etsin. Bize büyük emanet bıraktılar. Aileleri emanettir. Uğrunda öldükleri bu vatan emanettir. Uğrunda fedai can ettikleri bu bayrak ve şu an gölgesinde bulunduğumuz şu minarelerden okunan ezan bize emanettir. Yolumuz sırat-ı müstakimdir. Kıymetli Şemdinli hemşehrilerim, biz hem taziyedeyiz hem de bu taziye üzeri bir ahitteyiz. Tekrar ediyorum. Yolumuz sırat-ı müstakimdir. Acımız var. Tekrar ediyorum. Allah keşke şehadeti bana da nasip etsin. Ve keşke bu kardeşlerimiz gibi. Dünya bu kadardır. Bazen günün telaşından unutuyoruz. Oysa ahiret sonsuzdur. Upuzundur. Çok büyüktür. Biz burada sınavdayız.
Biz büyük bir milletin evlatlarıyız. Ve İslam'ın bayraktarlığını yapan, Müslümanlığın liderliğini yapan bir büyük milletin evlatlarıyız. Bizi bozmak istemelerinin temel sebebi de budur. Siz buna fırsat vermiyorsunuz. Bu devlet fırsat vermiyor. Bu millet fırsat vermiyor. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz fırsat vermiyor. Jandarmamız, polisimiz, güvenlik korucularımız buna fırsat vermiyor. Ama esas biz hiçbirimiz olmasak da Cenab-ı Allah buna fırsat vermez. Bunu bilmenizi isterim. Hiçbir yoldan dönmeyiz. Nasıl ülkemizin içerisinde, huzur içerisinde yapmışsak, sınırlarımızın ötesini de huzur içerisinde yapmak bizim boynumuzun borcudur. Burada yaşı büyük olanlar var. Onların çektiklerini gelecek nesillere bir torpil olarak bile bırakmak istemiyoruz. Çocuklarımız okusun istiyoruz. İş güç sahibi olsun istiyoruz. Kol kola şenlik içerisinde olsun istiyoruz. Elbette bunun maliyeti var ve bedeli var. Bu bedeli ödemekten de sakınmıyoruz. Ben şahsım adına da söylüyorum. Onun için Allah bizi şehitlerimize mahcup etmesin. Şehitler tebessüm hoş olmaz. Allah cennetiyle, cemaliyle onları müşerref etsin. Onlar Hazreti Hamza'nın yoldaşıdırlar. Biz buna inanıyoruz. Ve Peygamber Efendimiz'e komşu olmak gibi bir yüce makam içerisindedirler. Artık biz onlardan himmet dilenme noktasındayız. Çünkü şefaatleri var ve şefaat edecekler. Buna olan inancımız tamdır. Allah bizi onlara, geride bıraktığı ailelerine ve yakınlarına, dostlarına, babasına, annesine, kardeşlerine, eşlerine mahcup etmesin. Ama bilesiniz ki bu kalleşliği kim yapmışsa yanına bugüne kadar kalmadığı gibi yarın kalmayacak. Ve bu huzurumuzu bozmak isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızla biraz önce de konuştum. Buraya gelirken de konuşmuştuk. Yoldayken de konuştuk.
Büyük bir teessür içerisinde ve üzüntü içerisinde. Her birinize başsağlığı diliyor. Ve bize bu emaneti verdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve her birinize başsağlığı dilekleri var. Şehitlerimize Cenab-ı Allah cennetiyle, cemaliyle buluşması duaları var ve niyazları var. Allah kabul etsin inşallah. Şehit ailelerimize şunu söylemek isterim. Biz 24 saat emrinize amadeyiz. Valimiz, bizler, buradaki komutanlarımız, kaymakamlarımız, bütün arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız, il başkanlarımız, bütün arkadaşlarımız emrinize amadeyiz. Şehidimizin yerini dolduramayız. Ama o artık milletimizin evladı. Biz de sizin evladınız. Kabul edersiniz. Ve her daim sizin emrinize amade olduğumuzu, 24 saat hazır ve tetikte olduğumuzu, Cumhurbaşkanımızın bu noktada bütün arkadaşlarımızı talimatlandırdığını bir kere daha huzurunuzda söylemek isterim. Allah bizi size mahcup etmesin. Bu vesileyle tekrar hakkınızı helal edin. Biz cenazeye gelmek istedik ama nasip meselesi, yetiştirip gelemedik. Onların dar bekaya irtihali olan o son halini, mezarlarına girerken helalleşmeyi en çok biz arzu ederdik. Ama Cenab-ı Allah hemen onun akabinde burada nasip etti. Allah sizlerin de hayrını kabul etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime kâfi ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahına, şehitlerimizin ruhunu ve bugüne kadar şehit olmuş bir cümle kardeşimizin ruhlarını Allah rızası için Lillahi Teala-l Fatiha.
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun!
PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! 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 Şehitler ölmez!